Erkeklerimiz diğer ülkelerden gelen insanlara karşı çok yardımsever ve son derece sıcakkanlılar. Bu iyi ve doğru ama benim için aynı zamanda sanki yurt dışından gelen kişi daha eğitimli ve daha değerliymiş gibi bir düşüklük enerjisi de var. Çünkü paradoksal olarak bu Türk kültürel nezaketin ve samimiyetin diğer kişiye muazzam bir ego artışı sağladığını ve kendini üstün hissettirdiğini sık sık gördüm. Kültürel farklılıklar ve sosyal dinamiklere karakterize olan bir dünyada misafirperverlik ve öz saygı arasında bir denge bulmak önemlidir. Çünkü gerçek güç itaatkar olmakta değil, kendi saygılığınızı kaybetmeden saygı ve nezaket gösterebilme becerisinde yatar. Selam, ben Tuğba. Amacım bu dünyanın güzel şeylerinden eğitmek ve anlatmaktır. Ünlü psikolog ve yazar Jordan Peterson'ın içgörülerinden esinlenerek gerçek erkeklik hakkında büyüleyici bir keşifi paylaşacağım. Peterson sadece erkekliğe zarar vermekle kalmayan, aynı zamanda hayatta bir avantaj sağlamayan ve kadınlar tarafından çekici bulunmayan belirli bir özellikten bahsediyor. Zararsızlık ve sonuçları. Zararsız davranmamak önemlidir. Çünkü zararsızlık otomatik olarak manevi erdeme eşit değildir. Özellikle konuşmalarda veya tartışmalarda kendinizi savunmak güç gerektirir. Şu ana kadar konuyu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklayarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz. Teşekkürler. Kibarlık ve girişkenlik arasında sağlıklı bir denge kurmak, kendine güvenen ve dengeli bir benlik imajı geliştirmek için çok önemlidir. Canavarlık geliştirmek, otantik ve kendine güvenen bir benlik imajı geliştirmek, onu aynı zamanda kontrol etmek, bu tam olarak ne anlama geliyor? Peterson'ın bahsettiği canavarlık, şiddet veya saldırganlık eğilimlerin gelişmesi değil, genellikle olumsuz olarak görülen ancak belirli durumlarda faydalı olabilecek bazı özellikleri geliştirmeye becerisidir. Bu özellikler örneğin atılganlık, kendine güven ve kararlılık olarak sıralanabilir. Sakin bir çalışanın iş arkadaşları tarafından sürekli olarak görmezden geldiği bir iş durumu verebilir. Zararsız kalmak ve fikirlerin bastırılmasına izin vermek yerine fikrini kendinden emin bir şekilde ifade etmeyi ve tartışmalarda agresifleşmeden kendini savunmayı öğrenebilir. Bu bağlamda belirli bir canavarlık gösterme becerisi, başkalarının dürüstlüğünü veya duygularını zarar vermeden kendiniz için ayağa kalkmak ve çıkarlarınızı savunmak anlamına gelir. Bir başka örnekse kişisel yaşamınızda kendini göstermektedir. Bir ilişkide sürekli geri çekildiği ve ihtiyaçları konusunda açık olmadığı için kendini rahatsız hisseden birini düşünün.
Zararsız kalmaya devam etmek ve kendi arzularını ihmal etmek yerine kendi sınırlarını korurken duygularını açık ve saygılı bir şekilde iletmeyi öğrenebilir. Bu bağlamda bir miktar canavarlık gösterebilme becerisi rahatsız edici olsa bile kendinize sadık kalmak ve kendi ihtiyaçlarını savunmak anlamına geliyor. Peterson insanları saldırgan olmaya veya başkalarına zarar vermeye teşvik etmediğini vurgulamak önemli. Daha ziyade kendinizi güvenle savunmanıza ve değerli bir öz imajı sürdürmenize olanak tanıyan belirli özellikler geliştirmekle ilgilidir. Bu canavarlığı kontrol ederek kişi nezaket, saygı ve empati değerlerini ihmal etmeden özgün ve kendine güvenli bir şekilde görünür. Bir sonraki adım güçlü bir özgüven duygusu geliştirmektir. Bu güçlü ve zayıf yönlerinizin farkında olmak ve rahatsız edici olsa bile kendinize sadık kalmak anlamına gelir. Özgüven net hedefler belirlemenize ve bu hedefler doğrultusunda kararlılıkla çalışmanızı sağlar. Bir diğer önemli husus da agresif olmadan kendinizi ortaya koyma yeteneğinizi güçlendirmektir. Bu kişinin kendi ihtiyaçlarını ve sınırlarını çok iyi anlamasının ve bunları açık ve saygılı bir şekilde ifade edebilmesini gerektiriyor. Aynı zamanda gerektiğinde başkalarının duygularını incitmeden kendiniz için ayağa kalkmak ve çıkarlarınızı savunmak anlamına geliyor. Bu özellik bir erkeğin aynı anda hem kendine güvendiğini hem de empati kurabildiğini gösterdiğinden kadınlar için özellikle çekicidir. Agresif olmadan kendini ortaya koyabilen bir erkek özgüven yayar ve kendini savunabileceğini gösterir. Aynı zamanda partnerin ihtiyaçlarını ve duygularına saygı duyduğunun ve değer verdiğinin de sinyalini verir. Bir ilişkide agresif olmadan kendini ortaya koyabilme becerisi özgüven ve empati arasında bir denge yaratır. Bu sadece partnerler arasındaki bağı güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda ilişkinin uyumlu ve tatmin edici kalmasını sağlamaya da katkıda buluyor. Bu hedeflere ulaşmak için bazı etkili ipuçları. Hedefleriniz, değerleriniz ve ihtiyaçlarınız üzerinde düşünmek için düzenli olarak zaman ayırın. Kendinize karşı dürüst olun ve gelişmek istediğiniz alanları belirleyin. Öz bakım, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve yeterli uykudan oluşan sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürün. Aynı zamanda düzenli olarak size keyif veren ve ruh sağlığınızı destekleyen şeyler yapın. İletişim eğitimi, düşüncelerinizi ve duygularınızı açık ve saygılı bir şekilde ifade etmeye pratiği yapın. Zor durumlarda başkalarıyla ilişkinizi tehlikeye atmadan kendinizi savunmayı öğrenin. Olumlu kendi kendine konuşma. Kendiniz hakkında olumlu ve destekleyici düşünceler geliştirmek için kendinizi eğitin. Kendinizi küçümsemeyen düşüncelerden kaçının ve kendi güçlü yönlerinizi tanıyın.
Bu ipuçlarını hayatınıza dahil ederek ve kişisel gelişmenizin üzerinde sürekli çalışarak gerçek erkekliğe ulaşabilir, tatmin edici ve özgün bir hayat yaşayabilirsiniz. Sayısız ve değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. Desteğiniz benim için çok şey ifade ediyor ve size ilham ve güç veren içerikler üretmeye devam etmeye konusunda beni motive ediyor. Kendinizin en iyi versiyonu olmak ve tatmin edici ve özgün bir hayat yaşamak dileğiyle bir dahaki sefere görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Bay bay.